Ben şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi malum Türkiye'de artık hizmetle alakalı kaynaklara ulaşmak çok zor. Takip etmek çok zor. Yani internette, telefonda, birbirleriyle diyalogda, işte hizmetin adını kullanmakta, Hoca Efendi'nin adını kullanmakta hep böyle bir temkin, bir korku ve endişe, işte gazetelere yansıyan sürekli yeni yeni haberler, işte 10 kişi daha gözaltına alındı, 20 kişi daha gözaltına alındı falan vesaire gibi sebeplerle artık Türkiye içerisindeki abilerde, arkadaşlarda, kardeşlerde yani neredeyse bu despotizm diyor hocam. Despot iktidar bu konuda muvaffak oldu. Dolayısıyla artık hizmet Türkiye'de söz sahibi bundan sonra olamaz gibi böyle bir ümitsizlik girdabına girmiş gibi görünüyorlar. Yani artık bu konuda bahsetmenin bir manası yok. Belki onlar yurt dışında rahatlar ama artık bu Türkiye'de bitti gibi. Yani biz böyle bir ümitsizliğe kendimizi kaptırmalı mıyız? Hocam bu konuda bir şey söylemek ister mi?
Evet, bu meseleyi daha önce bu değişik programlarda, hasbihal programlarında da farklı yönleriyle ifade ettiğimizi hatırlıyorum. Tabii arkadaşlarımızın şartları, psikolojik şartları içinde ara ara böyle düşünmeleri, düşünebilmeleri, böyle bir his içinde olmaları normal olarak kabul edilebilir. Ancak işin realite planında meseleyi ele alacak olursak çok süratlice birkaç şey söyleyeceğim. Bir defa mazide ekilen tohumları Cenab-ı Hak çürütmez. Mesela bir toprağa hiç yağmur yağmıyor, bir sürü tohum var ama kurumuş, çorak arazi olmuş. Artık burası yeşillenmez bir daha diyemezsiniz. Çok küçük bir yağmur çiselemesiyle hemen orası baktığınız zaman bin bir renk çiçekle, yeşillikle hemen zümrüt yeşili haline gelecektir. Onun için Üstad binlerce tohum ekmiş. Bu hizmet Hoca Efendi'nin, Üstad'ın bıraktığı hizmetin sistematize edilmiş hali olarak 66'lardan itibaren, özellikle 73'te ilk Bozyaka açılmasından sonra veya 76'da, evet 73'te temeli atıldı. O günden bugüne kadar binlerce, milyonlarca tohumlar ekildi. Bu tohumlar çürümez. Böyle toprağın altında bir yerde durur. Sonra şartlar az bir çiseleme, şartlar az bir değişmesiyle bir anda neşünema bulup zümrüt yeşili haline gelecektir. Önce bu yönünün asla unutulmaması lazımdır. İnşallah bu tohumlar ihlaslı ekilmiştir toprağın altına.
Kısaca ikinci noktasıyla da böyle zulüm bunlar. Bunlar haklı tarafları yok. Devlet gücünü kullanıyor sonra bunlar ve bir de menfaate dayalı. Yani ahlaki hiçbir dayanağı, dini hiçbir dayanağı olmayan hareketler ve zulümlerdir bunlar. Bunlar da uzun ömürlü olmaz. Belki bizi terbiye ediyor. Belki bizi dünyaya dağıtıyor. Yani bu dünyaya dağılma da çok önemli. Bugün bir arkadaşımız Er Risale'yi atmış bana o filmi. Bu sohbetten önce de üçte birine veya ikisine kadar veya yarısına kadar neyse seyrettim. Yani şartlarımız asr-ı saadetin şartlarına o kadar çok benziyor ki, Mekke-i Mükerreme'deki o çekilen çilelere şu anda şartlarımız o kadar çok benziyor ki ve Mekke-i Mükerreme'de o günkü sahabi de hemen hemen böyle düşünüyordu. Yani bu iş böyle gidecek. Hep biz çile, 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 bunlar da despot adam ama öyle olmadı yani. 13 senede ilerleme yavaş gitti. 450 sahabi vardı 13 senede. Birinci ve ikinci Habeşistan hicretine gidenler dahil olarak bu sayıya. Ama Bedir'de Medine'dekilerle beraber 1000 kişi hicretten 1,5 sene sonra ve 1,5 sene sonra Uhud'da işte 3000 sahabi Medine'dekilerle beraber 5-6 bin kişi. Arkadaki 6-6,5 sene sonra ise Efendimizin karşısında 124 bin sahabi vardı. Gelemeyenler de vardı. Bir 10 sene sonra Hazreti Ömer döneminde ise birkaç imparatorluk İslam'ın karşısında dize geldi. Onun için bütün bunları düşünerek Üstad da 300 sene sonrasına diye hitap ettiğine göre yani bu realiteleri nazar dikkate alarak meseleleri değerlendirmemiz lazım. Üzülmemek lazım. Bunlar günahlarımıza kefarettir. Bilemediğimiz, bildiğimiz hikmetleri vardır diye düşünmek lazım. Ve bunların da ömrü uzun değildir. Yani hadiseler bizim lehimizde cereyan ediyor, bizim cephemizde cereyan ediyor aslında. Onların da aleyhine gelişiyor. Yani anlaşma, sözleşmeyi bazı kabileler geldi, müşrik olmasına rağmen zulmediyorsunuz diye yırtmak istedi. Kabe'ye bir girdiler ki asılan o levhaları kurt yemiş yani. Hazreti Hamza dedi ki hadiseler sizi yiyecek, bitirecek. Yani her küçük hadise ileride olacak büyük hadiselere delalet eder. Bu adam da zaten ata binmesini beceremedi. Küt diye düştü. Hiç ummadığımız zamanda o küçük hadise ileride küt diye düşmesinin bir işareti, bir remzidir aslında. Onun için ümitsiz olmaya gerek yoktur. Şu anda bütün dünyada bu işler devam ediyor.
Türkiye biraz nadasa bırakılmış ama nadas tarla bir sene sonra ekildiği zaman daha güçlü, verimli olduğunu da olacağını da bilmek lazımdır. Şimdilik söyleyeceklerim kısaca bu kadar.
Ederim hocam.
Allah razı olsun efendim. Çok teşekkür ederiz.